Önce Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum. Yüce Rabbimiz, Rabbinizin mağfireti konusunda yarışın. Allah'ın rahmeti konusunda, cennet konusunda yarışın. Yarışınız bu olsun. Allah'a daha fazla yakınlaşmak şeklinde yarış en güzelidir. Ayet-i kerimesinden sonra Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Badiru bil a'malis salihati. Yararlı işler yapmakta, salih ameller işlemekte acele edin. Çünkü fesetekunu yakın bir gelecekte fitneler olacak, karanlıklar olacak. Yakın bir gelecekte günahlar artacak. Yani ileriki zamanlarda ve ortalığı kaplayacaktır bu günahlar, bu fitneler. İslami yaşantı daha zor hale gelecek. İbadet daha zor hale gelecek. Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmak daha zor bir hale gelecek. Hatta yusbihur raculu mu'minen ve yumsi kafiren. Bir adam sabah kafir olarak, mümin olarak sabahlayacak ama akşama kafir olarak çıkacak. Allah muhafaza eylesin. Ve öyle bir zaman gelecek ki yine kafir olarak geceleyecek geceler, mümin olarak da sabahlar. Öyle bir zaman gelecek, kafir olarak geceleyecek, mümin olarak sabahlayacak. Aynı şekilde mümin olarak değerli kardeşlerim kalkacak, akşama kafir olarak çıkacak. Rabbim muhafaza eylesin. Yani yebi'u dinehu, dinini az bir dünya karşılığında satacak. Artık imanı çok fazla umurunda olmayacak. Diyecek ki bu zamanda faiz haram mı olur? Bu zamanda şu haram mı olur? Allah'ın yasakladığı şeyleri artık helal sayacak kadar imanını düşünmeyecek bir hale gelecek. İşte öyle bir zaman gelecek. Değerli kardeşlerim, Rabbim böyle bir zamanda imanını koruyan, imanını muhafaza eden kullarından eylesin.
Amin.
İman üzere göçebilmeyi hepimize, cümlemize nasip eylesin.
Amin, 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 amin. Allah senin sesini duysun.
Ebu Sirve radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre diyor ki bir keresinde Medine'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında ikindi namazını kılmıştım. Peygamber Efendimiz ikindi namazının selamını verince süratle hemen yerinden kalktı ve hanımlarından birinin, annelerimizden birinin evine gitti.
Efendimizin bu hareketinden, bu telaşından biz de endişe ettik. Dedi ki acaba Resulullah selam verir vermez, ikindi namazında selam verir vermez cemaatin arasından, mihraptan hemen geriye geçerek cemaatin arasından niye bu kadar telaşla hareket etti? Bunun üzerine Peygamber Efendimiz tekrar geri geldi, şöyle buyurdu. Odamızda birazcık altın ve gümüş olduğunu hatırlatın, aklıma geldi. Bakın namazlıyken benim odamda ve onu hemen hayırda acele etmekten alıkoymasını istemedim ve derhal dağıtılmasını emrettim. O yüzden kalmasın. Bakınız bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen selam veriyor. Selamını verir vermez odasına gidiyor ve bunu emrediyor. Hemen o elimde kalan altın gümüş var. Hemen onların dağıtılmasını emrettim. Odada sadaka olarak Buhari'nin başka bir rivayetinde dağıtılacak bir miktar altın gümüş vardı. Hemen elimden çıksın ki acele edeyim ki elimde kalmasın. O yüzden bu bize ne? Bize çok güzel bir örnek değerli kardeş. Yani elimizde bir şey varsa, bir emanet varsa, vermemiz gereken bir zekat varsa onu imkanımız olduğu anda hemen vermeliyiz ki daha sonra şeytan bizi ne yapmasın? Oyalamasın. Ve bunu yapan kim? Örnek olan kim bize? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre Uhud savaşında bir adam Peygamber Efendimiz'e geliyor, diyor ki Kutiltu fe eyne ene, ben eğer öldürülürsem şu savaşta Uhud'da nerede olurum deyince Peygamber Efendimiz eğer sen burada Uhud'da öldürülürsen şehit olursun, cennette olursun deyince bunun üzerine adam yemekte olduğu hurmayı o anda elinden fırlatıp hemen harbe daldı ve şehit oluncaya kadar savaşıp şehit oldu. Yani hiç beklemedi. Elindeki hurmayı yemeyi de beklemedi. Hemen ne yaptı? Hayırlı bir iş, hayırlı bir durumda acele ederek değerli kardeşlerim orada şehit oldu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'te rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir adam geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, eyyüs sadaka a'zamu ecran, hangi sadakanın sevabı daha büyüktür? Hangi sadakayı verirsek onun sevabı daha büyüktür deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en tasaddaka ve ente sahihun şahihun, güçlüyken, kuvvetliyken, sağlığın sıhhatin yerindeyken Tahşel fakara ve fakra, fakirlikten korkarken ve te'mulul gina ve zenginliği de umarken verdiğin sadakanın ecri daha büyüktür. Bakın, bir fakirlikten çok korkuyorsun, o anda vermek kolay değildir.
Ya.
Onu verdiğin zaman onun sevabı daha büyüktür. Bir de zenginsin, bakın zenginsin, daha fazla zengin olmayı umuyorsun. Burada kritik bir nokta. Zenginsin ama daha fazla istiyorsun. Bu anda verilen sadakanın sevabı da daha büyüktür. Çünkü her iki anda da insanın vermesi zordur. Daha fazla kazanayım, daha fazla elde edeyim. Bu anda vermek de zordur. Fakirlikten korkuyorsun, bu anda vermek de zordur. O yüzden bu anda verdiğin, bu zamanlarda verdiğin ve gücün kuvvetin yerinde, sağlığın sıhhatin yerinde, yiyorsun, içiyorsun, bir engelin de yok. İşte bu anda verdiğin sadakanın sevabı daha fazla olur buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve diyor bu işi hatta izâ belagatil hulkum ifadesi var. Can boğaza gelip de falana şu kadar, filana bu kadar demeye bırakma. Zaten o mal varislerinden şun veya bunun olmuştur. Yani sen öldün, zannetme ki senin arkandan gece gündüz yas tutulacak. Artık öldükten sonra herkes ne yapacak? Miras taksimine başlayıp herkes mirası paylaşacak ve iş bitecek. Aslında bunu. Yani tabii ki Peygamber Efendimizin diğer hadislerinde bir denge var değerli kardeşlerim. Yani çoluğunu çocuğunu hiç kimseye muhtaç etme. Efendimiz bunu söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bir yerde de evladın için, çocukların için zekatını, haramı, helali hiç dikkat etmeden zekatını vermemişsin, bir ton borcun var, borcunu vermemişsin ama o halde ölmüşsün, falana şu kadar, filana bu kadar demeye de bırakma buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Uhud savaşında eline bir kılıç alıp bunu benden kim almak ister diye sordu. Mücahitlerden her biri ellerini uzatıp ben, ben alırım diye cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam hakkını vermek şartıyla onu kim alır deyince bunun üzerine hemen herkes durakladı. Ebu Dücane hakkını vermek şartıyla ben alıyorum dedi, aldı ve müşriklerle hemen mücadele etti. Konumuz ne? Konumuz hayırlı işlerde acele etmek değerli kardeşim. Hayırlı işlerde acele etmek.
Yine Peygamber Efendimiz Ebu Hureyre'nin rivayetinde "Badiru bil a'mal seb'an", 7 şey gelmeden önce iyi işler yapmakta acele edin buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neden 7 şey ne? Bunlar bir, unutturan fakirlik gelmeden önce. Bakın fakirlik ne yapar insana? Unutturur. Fakirliğin, değerli kardeşlerim, fakirliğin fazlası da insana zarar verir. Unutturur. Derdini arttırır. Başka, azdıran zenginlik gelmeden önce. Zenginliğin ne tehlikesi var? Zenginliğin de azdırması var. Nasıl Allah'a sığınıyoruz? Ya Rabbim, unutturan fakirlikten sana sığınırız. Azdıran zenginlikten de sana sığınırız. Ve zenginliğin azdırması da çok tehlikelidir. Ne yapar insanı? Kibirli yapar. Herkesi küçük görer. Rabbim küçük gördürür. Rabbim muhafaza eylesin. Her şeyi bozup perişan eden hastalık gelmeden önce iyi işler yapmakta acele edin. Yani şimdi namaz kılıyorsun, ibadet edebiliyorsun, oruç tutabiliyorsun, sadakanı verebiliyorsun, kendi malını kullanabiliyorsun. İşte diyor o perişan eden, mahveden, eli ayağı titreten, durduran, hareketini kısıtlayan hastalık gelmeden önce de iyi işler yapmakta acele edin. Başka, saçma sapan konuşturan ihtiyarlık gelmeden önce, yani ila ardelil umur der. İla ömrün en sıkıntılı zamanlarında, yani yaş ilerledikçe artık bir yerden sonra ruhen de insan ne yapar? Çocuklaşır. Bazen ne dediğini bilmez, unutkanlık artar, vücut eski vücut değildir. İşte bu zaman gelmeden önce de iyi işler yapmakta acele edin. Gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi Deccal, kıyametin artık alametleri, yani gelmeden acele edin ve ansızın geliveren ölüm. Ölüm değerli kardeşim ansızın gelir. Hiç beklemediğin bir anda. O yüzden müminlere karşı, hiç kimseye karşı bir borcunuz, kul hakkı, zekat, herhangi bir borcunuz olmasın ama. Çünkü ölüm ansızın gelir. Eğer bir borcunuz da varsa sizin evlatlarınız bunu bilsin. Hiç olmazsa siz ansızın bir ölüm gelirse ne olsun? Bunun sizin borcunuzu ödesin ve en acı olan kıyametten başka bir şey mi beklediğinizi sanıyorsunuz? Belası müthiş olan kıyamet gelmeden önce de güzel işler yapmakta acele edin. Bu 7 şey konusunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizleri uyarıyor değerli kardeşler.
Yine Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda şöyle buyurdu. Bu sancağı Allah'ı ve Resulünü seven, Allah'ın fethi kendisine nasip edeceği bir yiğide vereceğim. Ömer radıyallahu anh demiş ki, diyor ki emirliği o günkü kadar hiçbir zaman arzu etmedim. Beni çağırır umuduyla Peygamber Efendimiz'e, Resulullah'a kendimi göstermeye çalıştım, durdum. Efendimiz Ali bin Ebi Talib'i çağırdı. Sancağı ona teslim etti ve ona şöyle dedi. Yürü, Allah fethi müyesser kılıncaya kadar sağa sola bakınma. Hazreti Ali derhal hareket etti, sonra durdu. Arkasına dönmeden, gözlerini hedeften ayırmadan seslendi. Ey Allah'ın elçisi, onlarla ne yapmaları için savaşayım? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, onlarla Allah'tan başka ilah olmadığına, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet getirmelerine kadar onlarla savaş yaptıkları an dinin yasakladıklarını çiğnemedikçe kanlarını ve mallarını senden korumuş olan olurlar. Asıl hesaplarını görmek ise Allah'a aittir şeklinde değerli kardeşlerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şimdi yeni bir konumuza geçtik. Mücahede, gayret etmek. Bununla ilgili hadis-i şerifleri okuyacağız inşallah. Bununla ilgili Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Uğrumuzda, Allah yolunda mücahede eden, gayret edenleri biz yollarımıza iletiriz. Allah Celle Celaluhu iyilik edenlerle beraberdir ayet-i kerimesi. Mücahede ile ilgili, gayretle ilgili hadis-i şeriflerimizde Ebu Hureyre radıyallahu anh'te rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnna Allah Teala kal. Yani Allah'ın buyurduğunu söylüyor. Buna ne denir? Hadisi kutsi denir. Peygamber Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem ama lafızlar Peygamber Efendimiz'e ait, mana Allah'a ait. Allah buyuruyor ki men adali veliyen fekad azentuhu bil harbi. Kim diyor benim veli bir kuluma harp ilan ederse, onunla savaşırsa ben diyor, ben de onunla savaşırım. O da benim düşmanım olur. Yani dikkat etmek gerekiyor değerli kardeşlerim. Bakınız mesela Gazze yakın olay, Gazze'deki olan değil mi? Oradaki birçok mümin veli kul. Hepsi birçoğu Allah'a tevekkül eder değil mi? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Her sıkıntıda, her eziyette Ya Rabbim sen bize yetersin, sen ne güzel vekilsin. Bunun dilinden düşürmeyen bir halis, muhlis, samimi bir Müslüman topluluğu var orada. Aziz Allah.
Kim diyor benim veli bir kuluma harp ilan ederse fakat âzentuhu bil harp. Ben de ona harp ilan ederim. Ben de ona savaş ilan ederim. O yüzden değerli kardeşlerim, özellikle bazı müminler, İslam'ı anlatanlar hakkında konuşurken onun samimiyetini biz bilemeyiz. Mesela sosyal medyada, internet üzerinde değil mi? Bazen böyle tanımadığı kişi hakkında bazıları olur olmadık, akla gelmeyecek yorumlar yapıyorlar. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Rabbim muhafaza eylesin. Yine hadis-i kutsi'nin devamında bir kul bana diyor en güzel farzlarla yaklaşır. Yani farz olan ne değil mi? Mesela öğle namazının farzı. Farz olan ne? Ramazan'da tutmuş olduğumuz oruç. Farz olan ne? Zekat. İlk önce kişi Allah'a farzlarla yaklaşır. En güzel Allah'a yakınlaşma şeyi ne? Allah'a yakın olma şeyi farzlardır değerli kardeşim. En iyi farzlarla. Yani ben namazlarımı kılmıyorum, çok dua ediyorum, çok zikir çekiyorum. Güzel bir şey. Dua etmek, zikir çekmek. Fakat 5 vakit namaz olmadığı müddetçe bunların altı hep boş olur. Yani İslam'ı hakkıyla yaşayamamış oluruz. Bir yerden güzel Allah'ı anmak, zikir çekmek, dua etmek. Fakat hep altı boş olur. Niye? Çünkü farz yok. Ben zekat vermiyorum ama ara ara insanlara sadaka veriyorum. Tam manasıyla Allah'a yakınlaşmış olmayız. İlk önce senin zekat yükümlülüğün varsa onu vermen lazım. Ondan sonra istediğin kadar sadaka ver. Allah'a yakınlaşmanın en güzel yolu nedir? İlk önce farzları yapmaktır. Ve diyor bir kul da diyor nafilelerle bana daha çok yaklaşır. Nafilelerle, nafile ibadetlere, farzın öncesinde sonrasında kıldığımız namazlar, gece namazları, değerli kardeşlerim kuşluk namazları ya da zekat haricinde vermiş olduğumuz sadakalar, nafileler, Allah'a diyor benimle bana o kadar yaklaşırsınız ki bu nafilelerle ben sizin diyor duyan kulağınız olurum. Korurum sizi. Gören gözünüz olurum. Yani sizi günahlardan korurum ben. Allah korur mu değerli kardeşim? Allah tabii ki korur. Öyle bir korur ki insan eğer ki Allah'ın rahmetini görürse der ki ya ben bu zamana kadar aslında çok günaha girerdim de Allah beni çok korudu. Bunu görebilir. Bunu da görmesi lazım ve diyor tutan eli olurum, yürüyen ayağı olurum. Benden bir şey istediği zaman ben o kuluma veririm. Benden korunma istediği zaman da ben o kulumu korurum diyor.
Enes radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre yine Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbimizden rivayet ettiği hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Kulum bana bir karış yaklaştığı zaman ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşınca ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kulum bana yürüyerek gelirse ben kuluma koşarak giderim. Bir insan şunu bile aklından geçirse, ya bizim hayatımız iyi yolunda gitmiyor, Allah yolunda eksiklerimiz çok, namaz kılmak istiyorum ama bir türlü başlayamıyorum ama kalbimde hep namaz kılmaya bir meyil var, yakın olmaya bir meyil var. Kişi diyor aklından bunu bile geçirse, bu samimi niyeti bile olsa Allah bir vesile nasip eder. O kişi 5 vakit namazına başlar. Günahlar var, bir türlü onlardan kurtulamıyorum ama Allah'tan istiyorum, utanıyorum. Ben Allah'a yakın olmak istiyorum, o günahları bırakmak istiyorum düşüncesi bile olsa o samimi niyetle Allah ne yapar? Değerli kardeşlerim, o kimseye yardım eder Allah. Yeter ki bu niyeti, bu samimiyeti kalbimize taşımaya devam edelim. Nice değil mi? Cami yapmak isteyenler mesela, değil mi? Kur'an kursu ya da başka hayırlı işler, aklınıza ne gelirse bütün insanların hayrına, müminlerin hayrına bir okuldur, bir medresedir, bir çeşmedir, bir yoldur. Kişi hayırlı bir şeye niyet ettiği zaman der ki ya biz başladık ama nasıl bitireceğimizi bilmiyorduk ama Allah bir şekilde ne yapıyor? Yardım ediyor. İşte Allah'ın kuluna yaklaşması böyledir. Rabbim değerli kardeşlerim samimi niyeti hepimize nasip eylesin. Bilerek bilmeyerek hatalarımızı, günahlarımızı dergâh-ı izzetinde affeylesin. Rabbim bizlere rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.